Özellikle Rusya otuz Eylül'de hava bombardımanlarına başlarken asker sivil ayırmadan e, şehirleri, muhalefetin elinde bulundurduğu bölgeleri bombalamasındaki temel strateji de buydu. E, muhalefetin elindeki bölgeleri insansızlaştırmaya çalışan, o ciddi bir mülteci akını yaratarak bunları Türkiye'ye doğru sürmeye çalışan bir askeri strateji izlediler. Muhalefet de bunu gördüğü için özellikle şehir merkezlerini ellerinde tutarak buradaki halkın bölgeyi boşaltmasını istemiyordu. Burada bir demografi e, mühendisliği vardı. Bir demografik savaş da söz konusu. Yine P Y D'nin özellikle elinde tuttuğu bölgelerde, Tel Abyad gibi bölgelerde benzer şekilde demografik mühendislik içerisine girdiğini gördük. Ama özellikle şunun altını çizmek gerekiyor. Rusya'nın müdahalesinin gel başlamasına sebebiyet veren unsurlardan bir tanesi Esed rejiminin artık sahada savaştıracak asker bulamamaya başlamış olmasıydı. Kendisine destek veren, özellikle Alevi nüfusun çok yoğun olarak yaşadığı Lazkiye, Tartus bölgelerinde dahi ciddi bir insan azalması söz konusuydu. Gençlerin ülkeyi terk ettiğine dair ciddi raporlar söz konusuydu. Gösteriler yaşanmaya başlanmıştı. Tam bu noktada Rusya çok yoğun bir şekilde müdahale ederek savaşın kaderini Esed lehine tekrardan değiştirmeye çalıştı. Burada tabii bu yıpratma savaşında benim gördüğüm en fazla dirençli olan, sabreden, uzun bir süre direnebilecek olan tarafın avantaj elde edeceği. Muhalefetin bu anlamda tabii özellikle kırsal alanda Rusya'nın hava bombardımanlarına karşı direnmeleri pek söz konusu olmuyor. Konvansiyonel anlamda karşı tarafta çok ciddi bir güç var. Ama şehir merkezlerinde tutunarak bir direnç göstermeye çalışacağı ve demografik üstünlüğünü belli bir şekilde muhafaza ederek bu süreçten kazançlı çıkmaya çalışmasına yönelik bir strateji izlediğini düşünüyorum.